Herkese merhaba, Otokoç Fiat Adana'dan satış danışmanı Büşra ben. Bugün sizlere yepyeni tasarımıyla dikkatleri üzerine çeken hem işiniz hem aileniz için yenilikçi özellikleriyle sınıfının efsanelerinden Doblo Kombi Premio Plus aracımızı inceleyeceğiz. Doblo Kombi Premio Plus aracımız bir beş dizel, yüz otuz beygir, sekiz ileri otomatik vitese sahip olup Lodos mavi, Artens gri, vadi yeşili ve beyaz renk seçenekleri mevcuttur. Aracımızı inceleyecek olursak ön ve arka park sensörleri, kör nokta uyarı sistemi, on yedi inç alaşımlı jant, yüz seksen derece geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma, on inç Uconnect dokunmatik ekran radyo, kablosuz şarj, ısıtmalı deri direksiyon ve navigasyon mevcuttur. Ayrıca şerit takip sistemi, otomatik acil durum freni, sürücü yorgunluk asistanı, hız levhası okuma sistemi, akıllı hız asistanı ve uzun far asistanı özellikleriyle sürücülere konforlu ve güvenli bir yolculuk imkanı sunmaktadır. Bagaj açmadan eşyalarınızı kolaylıkla yükleyip çıkarabileceğiniz yarı açılır bagaj camı Magic Window özelliği ise kullanıcılarına kolaylık sağlamaktadır. yedi yüz yetmiş beş litrelik geniş bagaj hacmi, on kilogram kapasiteli saklama alanı ve katlanabilir bagaj örtüsü ile oldukça geniş bir depolama alanı sunmaktadır. Sizler de Doblo Kombi Premio Plus aracımızı yakından keşfetmek, Eylül ayına özel altı yüz bin on iki ay sıfır faiz kredi kampanyamızdan faydalanmak için Otokoç Adana Fiat Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz.